Bugün burada sadece bir sağlık hizmeti sunumunun ötesinde insanlık adına güçlü bir dayanışmanın simgesi olarak bir araya geldik. Üç ay önce Kuzey Makedonya'da yaşanan zorlu yangın felaketine yaralanan dostlarımız sınırları aşan bir çabayla ülkemize getirildi ve Çam Sakura Şehir Hastanemizde en iyi şekilde tedavi altına alındı. Şunu büyük bir gururla ifade etmek istiyorum. Türkiye artık kendi vatandaşına değil sadece, dünyanın neresinde olursa olsun yardıma ihtiyacı olan herkese olan herkese umut olan bir ülkedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye sağlık alanında sınır tanımayan bir iyilik hareketi başlatmıştır. Bugün burada bu iyilik hareketinin somut bir örneğini yaşıyoruz. Türkiye artık yalnızca bir sağlık hizmeti sağlayıcısı değil, uluslararası bir sağlık dostudur. Yaralıya, mazluma, ihtiyaç sahibine kapılarını açan bir güven limanıdır. Ancak burada bir gerçeğin altını çizmek istiyorum. Yanık yalnızca bir cilt yaralanması değildir. Yanık, insanın tüm metabolizmasını, bağışıklık sistemini, ruhunu derinden etkileyen karmaşık bir süreçtir. Ve biz biliyoruz ki yanık tedavisi sadece anlık bir müdahale değil, uzun bir iyileşme yolculuğudur. iki bin iki yılında sadece üç yanık merkezi ve otuz beş yatık yanık kapasitesine sahipken bugün altmış iki yanık merkezi ve yetmiş bir yatak kapasitesine ulaştık. Bu şu demektir: yirmi üç yılda merkez sayımızı yirmi kat, yatak kapasitemizi ise yaklaşık yirmi bir kat arttırdık. Bu basit büyüme değil. Sağlıklı güçlü bir sağlıkla, sağlıkla güçlü bir altyapı ve küresel vizyon sahipliğidir. Biz yanık tedavisini sadece bir tesis açmak değil, sürdürülebilir sağlık sistemi kurmak olarak görüyoruz. iki bin altı yılında bu yolculuğa başladık. Yanık tedavisi bilimsel komisyonları, daha sonra da yanık tedavi birimleri hakkında yönetmelik çıkararak insanımızı ve bütün ekiplerimizi eğiterek, altyapımızı güçlendirerek yaptık. Burada özellikle yanıkla uğraşan tüm ekiplere teşekkür ediyorum. Bir kişi de anmak istiyorum. Bizim Çınar Yastı, Profesör Doktor Çınar Yastı hocamız başta olmak üzere, Mustafa hocamız olmak üzere bu işin gönül veren bütün hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Çınar hocamız bu konuda gerçekten adanmışlık ruhuyla hareket ederek Türkiye'de yanığın gelişmesine büyük katkısı oldu. Allah rahmet eylesin. Bir süre önce kaybettiğimiz hocamızı da anmak istiyorum.
Bizler Başakşehir Çam Sakura Şehir Hastanesi'ne hizmeti veren yanık merkezimiz Avrupa'nın en büyük yanık merkezidir. Burada kök hücre tedavisinden hiperbarik oksijen uygulamalarına, yapay deriden ileri yoğun bakım imkanlarına kadar yanık tedavisinde en ileri teknoloji uygulanmaktadır. Ama bir şeyi asla unutmamalıyız. Yanık önlenebilir bir durumdur. Evlerde, iş yerlerinde, mutfaklarda alacağımız küçük tedbirlerle çok büyük acıların önüne geçebiliriz. Sağlık hizmetini yaygınlaştırmak kadar toplumda farkındalık oluşturmak da bizim sorumluluğumuzdur. Bugün ayrıca anlamlı bir gün. on dört Haziran Dünya Gönüllü Kan Bağışçıları Günü. Kan, insanın insana verebileceği en kıymetli, en saf hediyedir. Tek bir ünite kan, bir annenin, bir babanın, bir çocuğun hayata tutunması demektir. Bugün burada ben de kan bağışına bulunarak bu iyilik zincirine bir halka ekleyeceğim. Çünkü biliyorum ki kan sadece gönüllerde verilir. Ben burada tüm vatandaşlarımıza sesleniyorum. Bir gün bizim de ihtiyacımız olabilir. Bugün kan verin, yarın hayat kurtarın. Türkiye güçlü sağlık sistemi, güçlü sağlık sistemi, insana verdiği değer ve paylaşma kültürüyle artık tüm dünyada bir ümit, umut kapısıdır. Biz de bu kapıyı daima açık tutacağız. Bu vesileyle Makedonya'dan gelen kardeşlerimize bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Onların tedavisi için gece gündüz emek veren kıymetli sağlık personelimize gönülden teşekkür ediyorum. Dünya Gönüllü Kan Bağışçıları Günü'nü bir kez daha kutluyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.